Ya Elazığ'da daha
Dur vereceğim. Verdikleri yok yavrum ha. Bir televizyona ya bunlar için biraz dedim yardım olsun. Bebeğim dur. Vereceğim. Heh, bebeğim dur. Oraya koydum. Hatta ben şeydim ya, alim korkuyor, acaba birine vereyim ha. Ya. Böyle benden geliyor.
Allah senden de razı olsun. Önemli olan yani biraz işi şeylerinde ama
Bebek'in diye geçiyor. Ben bir şey yapmıyorum, korkmuyorum. Hani sen de gel kucağıma geliyordun. Bebeğim yok, ben seni bir yere göndermeyeceğim ha. Daha durmuyor. Aslında beni çok seviyorlar da. Ama çok makbule geçti. O ayı meseleyle geçirdim ne diyeyim. Allah razı olsun. Tabii kötülüklerini görmedim. Hanımı da öyle, kendi de öyle. Kendi hallerindeler. Evet. Allah işlerini rast getirsin.
Al görüş.
Anne. Böyle arkadakiler gelmemiş. Yemleri yok.
Ya keser misin abi? Şimdi bu arka mahalleye ayrı vereyim. O tarafta yavrulara ayrı vereyim. Ben seni yormak istemiyorum oralar. Bir pomponu. Hani pompon da yesin. Dur pompona da verelim biraz. Dur pompona da verelim.
Kalp krizinden rahmetli.
Kalp krizi. Kaç yıl oluyor?
3 yıl oldu.
Ben görmüştüm işte. Ha. Tamam hacı.
O, tamam yine yaşıyor mu o hala?
Babam vefat etti.
Allah rahmet eylesin. O bana son zamanlarda he, işte demişler bu arsa da onun.
Kardeşlerimin üzerine olmadı.
Senin için.
Bura yo yo nerede?
Keşke ola ablam olsun.
Keşke nur içinde yatar.
Hepsi ettiler.
Ben görmüştüm tabii görmüştüm. Çok hanım bir kadın. Ev hanımıyım.
Çocuk var mı?
Çocuklarım yok. Oldu 2 tane vefat etti. Şimdi bu sokak hayvanlarına bakıyorum. Acıma hissi çok yavrum. Ben bunları inceledim birkaç gün. Baktım çöpten çay yiyorlar. Biber sapı yiyorlar. Yani zibillik şeyler yiyorlar. Ben de acıdım dedim ben bunlara bakacağım. Önce 5 tane yavrum vardı. Onları büyüttüm, onlara baktım. Onlara baktıkça çoğaldı. Aç olan hayvanlar evimin kapının önüne geldi ama çok yoruldum yani ben. Gerçekten çok bana eziyet edenler oldu. Bakma, niye bakıyorsun? Hayvan bakılır mı? Bırak aç kalsınlar, susuz kalsınlar. Ben yine de mücadelemi verdim her konuda. Biri bana bir şey getirdiğinde onları ben hayvanlara harcıyordum. Yemiyordum, içmiyordum, onlara bakıyordum. Yeter ki onlar aç kalmasın diyordum. İşte elimden geldiğinde ilaçlarını, yiyeceklerini, her şeyini aldım. Sütü ben içmedim, onları içirdim yavrum. Sütü ben içmedim. Yoğurt bulamadım. Oruç tuttuğum günler yoğurt bulamadım. Diyordum onlar yemsiz kalmasın. Ben yoğurt yemeyeyim. Oruç tuttuğum anlar içim yanıyordu ama almıyordum. Yeter ki onlar doysun diyordum yavrum. 7 yıldır, 7 yıldır toplam 10 yıl oldu. Başka yerlerde de baktım yavrum. Burada 7 yıl oldu. Yemedim, içmedim. Sabah namazını kıldım. Bunların yemeğini sıcak sıcak hazırladım. Soğuk olmasın. Kışın karda buzda kayıyordum. Çoğu komşularım görmüştür. Çizmeme çorap geçiriyordum ki kaymayayım, düşmeyeyim. Bir bacağım ameliyatlı benim.
O şekilde bakıyorum yavrum. 35'i buluyor yavrum. Öğlene kadar 35'i buluyor. Ben işte sabah 6'da kalkıyorum. 5.30'da kalkıyorum, namazımı kılıyorum. Ondan sonra bunların yemini hazırlıyorum sıcak olsun diye. Getirip dağıtıyorum. Beyim asgari ücretle çalışıyor. Biz 1 milyar elektriğimize, suyumuza, kiramıza veriyoruz. Diğerini ben bunlara harcıyorum. Hakaret ediyorlar bana. Sen diyorlar aklın yok ki bakıyorsun. Vicdanlı olana aklı yok diyorlar yavrum. Ölene kadar edeceğim. Ben ekmek bulamazsam da yavrum, yani nasıl diyeyim, onları geçindireceğim. Ben yemesem de olur. Yardım istiyorum. Sadece bunları geçindireyim. Ben kendim yani istemiyorum kendime bir şey.
Bu mahallede 15 sene oturan biri olarak, bu mahallede her gün gelip giden biri olarak bu abla dikkatimi çekti. Böyle hayvanlara bakıyor, ilgileniyor. Vallahi dedi, üstüme elbise almıyorum, ayağıma ayakkabı almıyorum. Bunlar benim çocuklarım gibi. Ben önce onlara bakıyorum. Eğer kalırsa kendime de bir şeyler alıyorum. Ablamız bu işi canı gönülden yapıyor. Para pul almıyor kimseden. Bu korona ortamında insanların yan yana gelmeye korktuğu bir dönemde tüm hayvanları bağrına basıp onlara sahip çıkıyor. Ben buradan tüm Elazığ'daki yardımseverlerimize, yardımsever iş adamlarımıza sesleniyorum. Lütfen ablamıza destek olsunlar, yardımcı olsunlar. Bu hareketinden dolayı takdir ediyorum. Ben yani insanlar kendilerine bakmaktan acizken bu 35-40 tane sadece burada hayvanlara bakıyor, kedilere bakıyor.
Yani şey, bak biri durumumu siz belki bilmezsiniz de.